Küçük küçük balıklar kıtır kıtır olmuşlar, bir torbaya dolmuşlar, adını ne koymuşlar? Torbayı al, adına bak! Eti Balık Kraker, adına baktın, tadına bak! Kıtır kıtır çok güzel!
Eti Balık Kraker. Çok güzel.
Bebeğiniz için çocuk bezi kullanıyorsanız izleyin. Suyun hepsini Prima çocuk bezine döküyorum. Damlasını bile sızdırmıyor. Islaklık Prima'nın iç tabakasında toplanır. İpekse dış tabaka hep kuru kalır. Plastik sızmayı engeller. Prima çocuk bezi. Çünkü bebekler ıslak kalmak istemez.
Biz Osmanlı Bankası'yız.
Yeniyle buluşma gerçekleşti. Beko Televizyon. Yılların birikimi yeni teknolojilerle Beko'da buluştu. Beko Televizyon dönemi başladı. Siz de Beko Televizyon'la tanışın. Yeni renkler, yeni boyutlar, yeni görüntüler yaşayın. Yeniyle tanışın. Beko, yeninin yaratıcısı.
Aa, Nestlé Kroket.
Oh, Nestlé Kroket.
Size de Nestlé Kroket.
Nestlé Kroket! Her kutuda taptaze süt dolu Nestlé Kroket.
Önce kendime.
Varan üç. Günaydın devam ediyor. İstanbul'da, Erenköy'de süper lüks daire. Bütün eşyasıyla. Kapıda da otomobil.
Uydu anteniyle, büyük konforuyla bu daire sizin için döşendi. Pırıl pırıl otomobiliniz son model seçildi. Günaydın veriyor. Hepsi yirmi bir kupona.
Süper lüks daireniz, son model otomobiliniz Günaydın'dan.
Pazara başlıyor.
Biotursil, harika seçim. Neden üç kutu? Çünkü Biotursil şimdi üç açma kapağına bedava hırkalar, otomatik çamaşır makineleri kazandırıyor.
Üç Biotursil kapağını on Mart'a kadar posta kutusu altmış altı Teşvikiye İstanbul'a yollayan ilk yirmi beş bin kişiye bedava hırka. Ayrıca katılan herkese kırk Avrupa makineden birini kazanma şansı.
Üç Biotursil almakla iyi etmişsiniz. Hemen katılın, şansınızı artırın.
Gençler ve bilgisayarlar Commodore Show seksen dokuzda buluşuyorlar. Mutlaka gelin.